Evet arkadaşlar, bugün mermer parlatma ile ilgili bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Sürekli kristal cila arkadaşlar bu toz cilayı da denemelerini tavsiye ederim. İtalyan toz cila olarak geçiyor. Uygulama çok basit. elli elli karelerde beşer altışar gram olmak üzere döküyoruz üzerlerine. Her kareye atacağımız alana. Beyaz pet yardımıyla cila makinesiyle iyice yediriyoruz. Çamursu kıvama geldiğinde akabinde yıkayaraktan yine beyaz pet kullanıp da homimat yardımıyla yıkayaraktan sonucu görüyoruz. Ürün e, gayet başarılı bir ürün. Gayet uygulaması basit olan bir ürün. Çok az bir miktar attığımız cilaya su vererekten uygulamaya başlıyoruz. Bu şekilde mermerin üzerinde yedirerekten malzemeyi işlemi yapıyoruz. Yaklaşık bu kadar bir alanda on on iki dakikalık bir çalışmada sonuç alıyoruz. Ürün yıkadıkça parlayan, yıkadıkça e, açılan bir ürün. Kristal cila gibi değil de bunlar e, bu toz cila yıkandıkça, parladıkça eskiyor. Parladıkça özelliğini kaybediyor. Yaymış olduğumuz cilayı üzerinden işleyerekten devam ediyoruz uygulamaya.
En güzel özelliklerinden bir tanesi kristaldaki gibi kare atladım, değdi, değmedi, parlak kaldı vesaire oldu gibi durumlar söz konusu değil. Her alanda çamurun değdiği her yer çok güzel bir şekilde parlaklığını alıyor. Bir nevi e, taşa silim dahi yapmış gibi çok ince kılcal çizikleri alabiliyor. Çamur cilanın içindeki olan kristal parçacıklar o etkiyi de gösteriyor. Ürün gayet başarılı, gayet güzel bir ürün. Tabii bu yıllardır piyasada olan bir ürün ama bunu biraz daha geliştirmişler. Pek kullanılmıyor, pek, ama şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle otelde çalışan departman müdürü arkadaşlara, elemanlarına bunları öğretmeleri, yaptırmaları sezon açılışlarında gerçekten çok uzun vadede parlaklık sağlıyor. Evet. Şimdi cilamızı yıkamaya geçebiliriz. Evet. Öncelikle çamuru almak için kötü pet, kötü bir pet kullanmamız gerekiyor.
Videonun başında da söylediğim gibi yıkandıkça parlayan bir ürün. Yıkadıkça parlaklığı daha net alacaksınız arkadaşlar. Yani bir iki sefer yıkamayla bu parlaklık gelmiyor. Aynı yerin üzerinden yaklaşık altı yedi kez yıkamanız gerekiyor bol suyla. Evet, çamurunu aldık. Şimdi daha temiz olan bir petle ince yıkamasını yapacağız. Evet, kolonun yansıması yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar.
Böylece yıkamayı bitirmiş olduk. Şu an cilayı attığımız alan, evet, çizgilerin netliği, kolonun yansıması gayet güzel görünüyor. Burası uygulamayı yaptığımız alan. Burası da herhangi bir uygulama yapmadığımız bir uygulamayı yapmadığımız alan. Bu uygulama sonrası bu da bitmiş olan alanımız. Tavandaki dekoru yerde rahatlıkla görebiliyoruz. Evet. Burası çamur cila atılan alan. Tavanı yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kaliteli ve güzel bir ürün.